Bir sözcük akla ilk gelen anlamı ve bu anlama çeşitli ilgilerle bağlı kalarak oluşan diğer anlamlarıyla kullanılmışsa gerçek anlamlıdır. Ancak mecaz anlamlı kullanımlarda sözcük gerçek anlamdan uzaklaşır. Buna göre serin rüzgarlara pencereni aç, karşında fecirle değişen ağaç, bak seyret ağaran rengini ufkun, mahmur gözlerinde süzülsün uykun dizelerindeki sözcüklerden hangisi gerçek anlamının dışında kullanılmıştır diye sorulmuş. Bize verilen dizeleri incelediğimizde bu dizelerde yer alan serin sözcüğü gerçek anlamıyla ılık ile soğuk arasındaki kalan durumu ifade etmektedir. Bu dizelerdeki serin sözcüğü de yine bu anlamda kullanıldığından dolayı gerçek anlamlıdır. Pencere sözcüğü ise binaların dışa açılan kısmını ifade eder. Burada yer alan pencere sözcüğü de yine binaların dışa açılan kısmını ifade ettiğinden dolayı gerçek anlamlıdır. Uyku sözcüğü insanın doğal dinlenme halini ifade etmektedir. Burada da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar uyku sözcüğü doğal dinlenme halini ifade ettiğinden dolayı gerçek anlamlıdır. Süzülsün sözcüğü ise bir yerden sızmayı ifade eder. Fakat burada uykunun insanın gözlerine süzülme durumu mümkün olmadığından dolayı süzülmek sözcüğü mecaz anlamda kullanılmıştır. Dolayısıyla da doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Bir sözcüğün akla gelen ilk anlamıyla bu anlama bağlı kalarak oluşan diğer anlamlarına gerçek anlam denir. Mecaz anlamda ise sözcük temel anlamından uzaklaşarak yeni bir anlam kazanmaktadır. Bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde geçen alt çizili sözcüğün özelliği yay ayraçında yanlış verilmiştir diye sorulmuş. Bize verilen şıkları incelediğimizde D şıkkında yer alan etki sözcüğü değişikliğe yol açan durumu ifade etmektedir. Ve cümle içerisinde kullanımına baktığımızda da bu anlamı karşılayacak şekilde kullanıldığından dolayı D şıkkında görmüş olduğunuz gibi sözcüğümüz gerçek anlamında kullanılmıştır. C şıkkında araba taşlı yollarda ilerlerken dışarıdan tren düdüğünün zayıf sesi duyuluyor cümlesinde yer alan zayıf sözcüğü etkisinin az olduğu yani güçsüz olduğunu ifade etmektedir sesin. Dolayısıyla burada da arkadaşlar zayıf sözcüğü gerçek anlamında kullanılmıştır.
B şıkkında tarlayı sabahtan beri çapalamaktan, kasadaki fideleri taşımaktan bitmişti kızcağız cümlesinde ise bitmek sözcüğü arkadaşlar tükenmeyi ifade etmektedir. Fakat buradaki bitmek sözcüğü görmüş olduğunuz gibi kızın çok yorulduğunu ifade ettiğinden dolayı burada arkadaşlar bu sözcüğümüz mecaz anlamında kullanılmıştır. A şıkkında ise mahallenin manavından bizim sokaktaki mavi eve yeni komşularımızın taşındığını duydum cümlesinde yer alan duymak sözcüğü işitmek anlamında kullanılır. Bize verilen cümlede de duymak sözcüğü bu anlamında kullanıldığından dolayı e, buradaki sözcüğümüz mecaz değil gerçek anlamında kullanılmıştır. Bu nedenle de doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Arkadaşlar bu sorumuzda bize bir parça verilmiş ve buna göre kitap sözcüğünü anlatan bir oyuncu aşağıdaki cümlelerin hangisinde kurala uymamıştır diye sorulmuş. Bize verilen parçayı incelediğimizde parçada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bir oyundan bahsedilmektedir. Bu oyunun en önemli kuralı seçilen sözcüğü anlatırken cümlelerimizde mecaz anlam taşıyan ifadelere yer vermemektir. Dolayısıyla bize verilen soruda bu oyunun kuralına uyulmamıştır derken mecaz anlam taşıyan sözcük içeren cümleyi bulmamız isteniyor bizden. Bu doğrultuda bize verilen şıkları incelediğimizde C şıkkında yer alan renksiz sözcüğü görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar farklılık taşımayan yaşamları ifade etmektedir. Dolayısıyla burada renk gerçek anlamının dışında kullanıldığından dolayı mecaz anlamlıdır. Dolayısıyla da doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Yırtmak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde akla gelen ilk anlamı veya bu anlama bağlı kalarak oluşan diğer anlamların dışında kullanılmıştır diye sorulmuş. Bir sözcüğün akla gelen ilk anlamı veya bu anlama bağlı olarak kazandığı yeni anlamları gerçek anlam olarak ifade edilir. Eğer sözcüğümüz gerçek anlamın dışında ondan bambaşka bir anlam kazanmışsa o zaman da bu sözcüğümüz mecaz anlam taşıyor demektir. Bu çerçevede bize verilen şıkları incelediğimizde bu şıklar içerisinde yırtmak sözcüğünün mecaz anlamda kullanıldığı cümleyi bulmamız gerekiyor. Yırtmak sözcüğü bir şeyi parçalamak, çizmek anlamında kullanılır. Bu çerçevede arkadaşlar B, C ve D şıklarında yer alan yırtmak sözcükleri gerçek anlamında kullanılırken A şıkkında yer alan yırtmak sözcüğü kendini paralamak anlamında kullanıldığından dolayı mecaz anlamlıdır. Dolayısıyla da doğru cevabımız burada A şıkkı olacaktır.
Bu sorumuzda bize bazı cümleler verilmiş ve karartmak sözcüğü numaralanmış cümlelerin hangilerinde gerçek anlamda kullanılmıştır diye sorulmuş. Karartmak sözcüğünün kökü arkadaşlar karadır. Dolayısıyla karadan yola çıkarak karartmak bir şeyi, bir ortamı siyahlaştırmak anlamında kullanılır. Bu anlamda bize verilen cümleleri incelediğimizde birinci ve dördüncü cümlelerde yer alan karartmak sözcükleri siyahlatmak anlamında kullanılmıştır. İkinci ve üçüncü cümlelerde yer alan karartmak sözcükleri ise gerçek anlamın dışında kullanılarak içinde bulunan durumun üzüntü verici olduğunu ifade etmeye çalışmıştır. Bu anlamda arkadaşlar bize verilen karartmak sözcüğü ikinci ve üçüncü cümlelerde mecaz anlam taşırken birinci ve dördüncü cümlelerde gerçek anlamında kullanılmıştır. Dolayısıyla da doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Bu sorumuzda bize bir parça verilmiş ve buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde okumak sözcüğü mecaz anlamda kullanılmıştır diye sorulmuş. Dilerseniz öncelikle bize verilen parçayı inceleyelim. Gerçek anlam bir sözcüğün akla gelen ilk anlamı ve bu anlama çeşitli ilgilerle bağlı kalarak oluşan diğer anlamlarıdır. Örneğin sokağa çıkmak için hazırlandığı cümlesinde sokak sözcüğü gerçek anlamıyla kullanılmıştır. Soru kökünde ifade edilen mecaz anlam ise bir sözcüğün gerçek anlamının, yani akla gelen ilk anlamının tamamen dışında kullanılmasını ifade eder. Bu çerçevede bize verilen şıkları incelediğimizde arkadaşlar okumak sözcüğünün A, B ve C şıklarında temel anlamında kullanıldığını görürken D şıkkındaki okumak sözcüğü hissetmek anlamında kullanıldığından dolayı mecaz anlam taşımaktadır. Bu anlamda doğru cevabımız D şıkkıdır. Bu sorumuzda bize şiirden bir parça verilmiş ve bu dizelerdeki sözcüklerin anlam özellikleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diye sorulmuş. A şıkkında tatlı sözcüğü gerçek anlamda kullanılmıştır denilmiş arkadaşlar. Gerçek anlam bir sözcüğün akla ilk gelen anlamıdır. Ve buna bağlı olarak tatlı sözcüğü de tatma duyu organıyla algılanan ve hoş tatları ifade eden bir sözcüktür. Bu anlamda bize verilen dizeleri incelediğimizde de dizelerde yer alan tatlı esen havanda sözcüğündeki tatlı, esintinin hafifliğini ifade etmektedir. Ve bu anlamda tatlı sözcüğü gerçek anlamında değil, mecaz anlamında kullanılmıştır.
B şıkkında gurur sözcüğü mecaz anlamda kullanılmıştır denilmiş. Gurur, kişinin memnuniyet verici durumlarını ifade eden bir sözcüktür. Bize verilen dizelerde de gurur sözcüğü bu anlamında kullanıldığından dolayı mecaz anlamında değil, gerçek anlamında kullanılmıştır. Sezmek ise hissetmek, duyumsamak durumunu ifade eder. Bize verilen dizelerde de sezmek sözcüğü duyumsamak anlamında kullanıldığından dolayı mecaz anlamında değil, gerçek anlamında kullanılmıştır. Dağ sözcüğü ise yerden yükseltisi bulunan yerleri ifade etmektedir. Bize verilen dizelerde de yine dağ sözcüğü bu anlamında kullanıldığından dolayı gerçek anlamda kullanılmıştır. Dolayısıyla da doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Bir sözcük cümle içinde akla gelen ilk anlamıyla veya bu anlama bağlı kalarak oluşan diğer anlamlarıyla kullanıldıysa gerçek anlamda, temel anlamından uzaklaşarak yeni anlamlar kazandığı anlamıyla kullanıldıysa mecaz anlamdadır. Buna göre şehrin ana caddesindeki kuyumcu dükkanlarından birisinin kaldırımı önünde bir köpek yavrusu ön ayakları üzerine uzanmış, acı bir sesle inliyor. Arada başını iki yana çevirip etrafını saran mahalle çocuklarına bakıyordu. Cümlesinde geçen alt çizili sözcüklerden hangisinin anlam özelliği yay ayraç içinde yanlış verilmiştir diye sorulmuş. Bize verilen şıkları incelediğimizde A şıkkında yer alan ana sözcüğün anlamına bakacak olursak eğer, ana sözcüğü çocuğu olan kadını ifade eder. Ve buna bağlı olarak da ana sözcüğü farklı anlamlar kazanarak bir şeyin temeli, aslını ifade eder. Dolayısıyla bize verilen cümlede de ana caddedeki ana sözcüğü asıl caddeyi ifade ettiğinden dolayı arkadaşlar burada yer, e, yer alan ana sözcüğü mecaz anlamında değil gerçek anlamında kullanılmıştır. Dolayısıyla da doğru cevabımız burada A şıkkı olacaktır.